Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Ee, Hız ve renk A Y T branş denemesini çözüyoruz. Kırmızı denemelerin ikincisini çözeceğiz. Aşağıdaki grafikte insan hayatı sindirim kanalında bir besin maddesinin değişim miktarı gösterilmiş. Diyor ki hangisidir bu besin? Şimdi arkadaşlar bakın bu ağızda sindiriliyor. Midede bakın sabit, sindirime uğramamış. İnce bağırsakta sindiriliyor. Neyin grafiği bu arkadaşlar? Karbonhidratın grafiği değil mi? Karbonhidratların sindirimi, nişasta, glikojen. Protein olsa nasıl olacaktı? Ağızda sindirilmiyor, mide ve ince bağırsakta sindiriliyor. Yağ olsa ne olacaktı? Ağızda ve midede sindirilmiyor, kimyasal sindirimi yok. Sadece ince bağırsakta sindirilecekti değil mi? Ne oldu o zaman bu arkadaşlar? Demek ki nişasta ya da glikojendir. Bakın nişasta ya da glikojene ağızda kim etki ediyor önce? Amilaz etki ediyor. Suyla beraber tabii. Neye çeviriyor bunu? Maltoz artı dekstrine dönüştürüyor. Tabii kimyasal sindirimden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu ağızda gerçekleşiyor. Aynı zamanda ince bağırsakta da oluyor bu. İnce bağırsakta ne oluyor? Maltoza. Maltaz enzimi etki ediyor. Bunu glikoz artı glikoza dönüştürüyor. Dekstrin arkadaşlar, dekstrinaz enzimi etki ediyor. Dekstrinaz. Bu da arkadaşlar glikozlara çeviriyor diyebiliriz. Şıklarda nişasta ya da glikojen arayacağız. Cevabımız arkadaşlar Edirne olacak. Hangisi klimaksı diyor tam olarak e, ifade ediyor. Şimdi arkadaşlar klimaks neydi? Bakın diyelim ki bir e, alana öncelikle likenler yerleşiyor. Süksesyon hatırlayın. Daha sonra bunun yerine arkadaşlar algler alıyorlar. Yani daha doğrusu algler baskın hale geliyorlar. Tabii likenler de gene var olmaya devam ediyor. Daha sonra arkadaşlar bu alanda otlar e, büyümeye başlıyor. Otlar baskın tür oluyorlar. Sonra e, çalılar, fundalıklar falan. Sonra ağaçlar arkadaşlar ne oluyor? Baskın tür oluyorlar. İşte bu en son haline olgun e, komünitelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Klimaks diyoruz. Klimaks. Zaten arkadaşlar bir komünitenin e, varabileceği son nokta burası değil mi? Bir ormana dönüşür. Daha ötesi de yok bunun zaten. Şimdi bunu arayacağız. Diyor ki boş bir habitata yerleşen ilk türler. Tabii ki bu klimaks ifade etmiyor. Yeryüzündeki tüm canlılar ve bunlar etkileşim halinde bulunan fiziksel çevre. Bu nedir? Ekosistemdir arkadaşlar. Ekosistemin tanımı bu. Ekosistem yani canlılar artı cansız çevreden bahsediyor. Ekolojik süksesyon sonunda evet bakın baskın tür değişiyor, değişiyor, değişiyor. Buna biz ne diyoruz? Baskın türün değişmesine süksesyon diyoruz. Ortaya çıkan dengeli ve olgunluğa erişmiş komünite. Yani bunun son hali, orman hali diyoruz. Cevabımız bu olacak zaten. Belli bir bölgede uzun bir zaman içerisinde türlerin diyor aşamalı birbirinin yerini alması bu süksesyon işte.
Süksesyon, baskın türler falan değişiyor. Çevresindeki yararlı ya da zararlı maddelerden birine karşı çok duyarlı olan canlı türü. Arkadaşlar ne olabilir? Bu gösterge tür olabilir. Gösterge tür de diyebiliriz. Ne demek gösterge tür? Arkadaşlar diyelim ki iklimler değişiyor. Bunun etrafındaki hangi bitkiden anlayabilirsin? Çam zaten dayanıklı bir bitki. İklimlerin değişmesinden çok fazla etkilenmeyebilir. Ama diyelim ki kiraz artık yetişmiyorsa hassas tür yani dersin ki ha demek ki iklimler değişiyor. Böyle arkadaşlar düşünebilirsiniz. Bunlar gösterge tür diyoruz. Oksijenli ve oksijensiz solunumda diyor e, hangileri ortaktır demiş arkadaşlar. Yukarıdaki sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdaki hangi seçeneği işaretle soruyu doğru cevaplamış olur. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Sonra ne oluyordu? Glikozu alıyorduk. altı karbonlu, iki tane üç karbonlu pürüvik asite dönüşüyordu değil mi? Pürüvik asit veya pürüvat. Bu esnada arkadaşlar iki A T P harcanıyordu. Defosforilasyon, glikozun aktifleşmesi için dört A T P sentezleniyordu. Substrat düzeyinde fosforilasyonla iki tane N A D hidrojen yakalıyordu ve indirgeniyordu. iki tane N A D H oluşuyordu. Bu olay neydi arkadaşlar? Glikoliz. Ortaktı. Niye? Çünkü glikoliz enzimleri ortaktı tüm canlılarla. Bundan sonra reaksiyonları niye fark edebiliyordu? Çünkü enzimler farklı olabiliyordu. İşte bazı canlılar bunu alıyor arkadaşlar. Neyi çeviriyor? Etil alkole dönüştürüyor. Etil alkol. Bu esnada bakın karbondioksit açığa çıkıyor ve N A D arkadaşlar şuradaki N A D'lar hidrojenlerini vererek ne yapıyordu? Yükseltgeniyordu. Ya da bazıları ne yapıyor bunu arkadaşlar? Alıyor laktik asite dönüştürüyor. Laktik asite dönüştürüyor. Aynı şekilde bakın N A D H'lar burada hidrojenlerini vererek ne yapıyordu? Yükseltgeniyordu. Karbondioksit çıkmıyordu laktik asitte. İşte bazı canlılar ne yapıyor arkadaşlar? Alıyor bunu. Oksijen varlığında ne yapıyor arkadaşlar? Asetil KoA'ya çeviriyor. Asetil koenzim A'ya dönüştürüyor. Ökaryotsu tabii bunu mitokondri yapıyor. Bu esnada arkadaşlar karbondioksit açığa çıkıyor iki tane. İki tane N A D hidrojen yakalayarak indirgeniyor ve N A D H oluşuyor. Asetil koenzim A Krebs'e giriyor, değil mi? Krebs'e arkadaşlar altı tane N A D H üretiliyor. iki tane F A D H iki üretiliyor. F A D H iki. iki tane A T P sentezleniyor substrat düzeyinde fosforilasyonla. dört tane de karbondioksit açığa çıkıyor. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Elektron taşıma sistemi var. E T S elemanları arkadaşlar böyle dizilmiş. Ne yapıyorlar? Elektronlar aktarılıyor. Elektronlar aktarılıyor. Ve en sonunda arkadaşlar oksijenin solunumda elektronları kim tutuyor? Protonları filan. Protonları zar arası boşluğa filan pompalanıyor. Kemiozmozla beraber. Protonları kim alıyor? Aynı zamanda elektron ve protonlar oksijen alıyor ve su oluşuyor. Tamam mı? Bu olay ne? Oksijenin solunum. Elektron taşıma sistemi burası. Bir de arkadaşlar oksijensiz solunum var. Bakın oksijensiz solunumda ne oluyor arkadaşlar? Pürüvik asit alınıyor. Bazı bakteriler yapıyor bunu.
Devamında bakın Krebs reaksiyonları var. Devamında. Onun da devamında arkadaşlar elektron taşıma sistemi var. Elektron taşıma sistemi arkadaşlar aynı şekilde elektronlar aktarılıyor burada da gene. Yalnız elektron taşıma sisteminin sonunda bakın oksijenin sonunda ne var? Oksijen var. E T S'nin sonunda arkadaşlar oksijen var. Burada ise arkadaşlar nitrat, ondan sonra sülfat filan gibi e, karbondioksit, demir gibi arkadaşlar inorganik maddeler var. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Aktarılan elektronları ve protonları yakalıyor diyebiliriz. Yani Krebs ve E T S arkadaşlar nedir? Hem oksijenli hem de oksijensiz solunumda ortaktır. Ama tabii ki fermentasyon var. Bakın burası fermentasyon. Fermentasyonda nedir? E T S yok tabii. Krebs de yok. Krebs bakın ortak değil mi? Oksijensiz ve oksijenli solunumda ortak. E T S de aynı şekilde ortak. Burası oksijensiz solunum ve bazı bakterileri görülüyor. Burası da arkadaşlar nedir zaten? Oksijenli solunum. Şimdi bakalım elektron taşıma sisteminin görev alması bize oksijenli ve oksijensiz soruyor. Yani şu ikisini soruyor bize. Fermentasyonu sormuyor. E T S ikisinde de ortak bakın. Bunda da var. Bunda da var. Oksidatif fosforilasyon arkadaşlar zaten bakın glikoliz ve Krebs'teki A T P sentezleme yöntemi substrat üzerinde fosforilasyon. E T S'deki A T P sentezleme yöntemi nedir? Oksidatif fosforilasyon. Ortak olduğuna göre bu da ortak. E T S ortak yani. Elektron alıcısı olarak inorganik maddelerin görev alması. E burada oksijen görev alıyor. İnorganik. E burada arkadaşlar nitrat, sülfat filan görev alıyor. Demir, memir. E bu da inorganik. Bu da ortak. Sinir hücrelerinde olur. E ne olur? Bizde oksijenli solunum olur. Arkadaşlar ne dedik? Oksijensiz solunum sadece bazı bakterilerde görülüyor. Ökaryotlarda zaten görünmüyor yani. Ne olacağımız Ceyhan oldu. Aşağıdaki şekilde doku sıvısı içerisinde geçmekte olan diyor bir kılcal damar ve damara diyor uygulanan kuvvetler verilmiş. Verilen kuvvetlerin hangileri diyor sıvıyı damarın dışına, hangileri sıvıyı damar içine doğru itmede e, görev alır diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Damarı biz arkadaşlar şöyle çizelim bakalım. Kılcal damarı çiziyoruz. Bunlar arkadaşlar doku hücrelerimiz. Şunlar doku hücreleri. Şurada ne var arkadaşlar? Arada doku sıvısı var. Bakın bu da doku sıvısı. Doku sıvısı. Şimdi arkadaşlar kanın basıncı ne yapıyor? Maddeleri dışa doğru itiyor. Yani sonuçta bir boru var, içinde bir sıvı var. Dolayısıyla bu ne yapıyor arkadaşlar? Dışa doğru maddeleri itiyor. Damarın dışına doğru yani. Hangi kuvvet var arkadaşlar? K değil mi? Kan basıncı K ile gösterilmiş. Protein ozmotik basıncı arkadaşlar. Ne yapıyordu bu? Damar boyunca değişmiyordu. E, protein ozmotik basınç ne demek? Emme kuvveti gibi düşünün arkadaşlar. Damarın içine doğru maddeleri çekiyor. Yani nereye doğru arkadaşlar bu kuvvet? Hangi kuvvet bu? L kuvveti. Damarın içine doğru. Bakın L burada değil mi? Damarın dışına doğru iten K burada. Şimdi doku sıvısının hidrostatik basıncı. Yani sonuçta doku sıvısının arkadaşlar bir basıncı var ya. Bu da nereye doğru bakın? Damara doğru maddeleri itiyor.
Damarın içine doğru arkadaşlar maddeleri itiyor. Hangi kuvvet bu? M kuvveti. Doku sıvısında arkadaşlar bir de ozmotik basıncı var. Yani ne demek istiyoruz? Çekmek istiyor kandan bazı maddeleri. Bu da ne yapıyor? Maddelerin damar dışına doğru çıkmasını teşvik ediyor. Bu da arkadaşlar nedir? Damarın dışına doğru nedir? Bu da N kuvvetidir. K, N, L, M. Cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki tabloda bazı hormonlar ve bu hormonların eksine göre hastalıklar verilmiş. Buna göre X, Y, Z ile ifade edilen hormon hangisi yanlıştır diyor. Şeker hastalığına neden olan hormon hangisidir arkadaşlar? Bunlar tabii ki bilmeniz lazım. İnsülin yetersizliği değil mi? E, guatr, iyot eksikliğinde tiroksin salgılanamıyor. Tiroksin değil mi? Cücelik arkadaşlar, devlik cücelik, S T H, somatotropik hormon, büyüme hormonu arkadaşlar. Z için diyebiliriz. X hormonu diyor pankreas üretilir. Evet, pankreasta arkadaşlar insülin ve glukagon üretiliyor değil mi? İnsülin kan şekerini azaltırken e, glukagon ne yapıyor? Kan şekerini artırıyor. Bu doğru. Y hormonu tiroid bezinden salgılanır. Tiroksin arkadaşlar tiroidde üretiliyor. Evet. Z hormonu çok salgılanırsa devlik meydana gelir. Büyüme hormonu arkadaşlar fazla salgılanırsa e, devlik oluşuyor. Devlik, jigantizm. Az salgılanırsa dwarfizm, cücelik oluşuyor diyebiliriz. Y hormonu tiroksindir diyor. Söyledik zaten. X hormonu eritropoietindir. Arkadaşlar eritropoietin hormonu ne işe yarıyor? Bakın eritrosit, alveolar, kırmızı kemik iliğini uyarıyor. Kırmızı ilikte arkadaşlar al yuvar yapımını artırıyor. Al yuvar yapımını artırır. Bunun arkadaşlar yüzde doksanını böbrek salgılıyor. Böbrek, bakın böbrek üstü bezi değil, dikkat edin. yüzde onunu arkadaşlar karaciğer üretiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu hormon verilmemiş. Aşağıdaki şekilde ön beyin oluşturduğu loblar diyor verilerek diyor adlandırılmış. Aslında ön beyin arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Uç beyin ve ara beyin olmak üzere. Ara beyin kısımları neydi hatırlarsanız? İşte talamus, hipotalamus değil mi? Ondan sonra epitalamus filandı. Epitalamus. Uç beynin bölümleri bunlar aslında. Yani şuraya arkadaşlar uç beyin desek daha doğru olur. Uç beyin arkadaşlar bakın frontal lob. Ne burası? Alın lobu. Temporal lob ne demek bu? Şakak lobu arkadaşlar. Şakak lobu. Parietal lob yan kafa lobu. Yan kafa lobu. Oksipital lob arka kafa lobu diyebiliriz. Oksipital lobda arkadaşlar ne var? Görme merkezi var. Görme merkezi. Şakak lobunda arkadaşlar bakın hafıza merkezi var. Hafıza merkezi. İşitme ve koklama merkezleri var burada. Parietal lobda arkadaşlar tat alma merkezi var. Aynı zamanda deriden alınan uyartılar, acı falan filan, ağrı, işte basınç filan değil mi? Basınç. Bunlar arkadaşlar değerlendirme merkezleri var.
Alın lobunda arkadaşlar istemli hareketler, istemli hareketler, işte yazma, konuşma falan filan merkezleri bulunuyor. İstemli kas hareketleri bu frontal lob. Duyma, işitme, koklama merkezi arkadaşlar temporal lob. Görme merkezi oksipital lob, tat alma merkezi parietal lob. Cevabımız Ceyhan oldu. Spektrofotometre ışığın pigment çözelti tarafından emilme ve geçirme oranını ölçülür. Çalışma prizma göre beyaz ışık prizmadan geçen elektrik galvanometre dolaşan geçirgen daha fazla düşük olması daha gösterir. Olay şu arkadaşlar. Sen şimdi ışığı prizmadan geçirdin ya, diyelim ki bir ışığı düşürdün klorofilin üzerine. Şimdi arkadaşlar klorofil eğer ışığı absorbe ediyorsa, tutuyorsa yani e, arka tarafa fazla ışık geçirmeyecek. E, geçirmeyince arkadaşlar fotoelektrik tüpe çok ışık düşmediği için, yani az enerji düştüğü için bu sefer ne olacak? Galvanometrenin arkadaşlar sapması az olacak. Tamam mı? Eğer galvanometre fazla sapıyorsa ha, demek ki ne diyeceksin? Klorofil demek ki bu ışığı tutmuyor. Tutmadığı için geçiriyor yani. E geçirince de arka tarafa fazla ışık düşüyor ve fazla miktarda elektrik üretiliyor derken galvanometre de sapıyor burada diye düşüneceğiz. Bize ne istiyor şimdi? Hangi iki ışığın diyor galvanometredeki değerinin en yüksek olması beklenir. Yani hangi iki ışığı tutmaz diyor bize. Yani klorofil absorbe etmez demek istiyor bize, tamam mı? Geçirecek ki burada fazla elektrik üretilsin ve galvanometrede arkadaşlar bu değeri tabii ölçsün ve bu da yüksek olsun. Klorofil arkadaşlar ışığı absorbe ettiği grafimiz nasıldı? Bakın burası fotosentezin hızı gösteriyordu. Çok absorbe ettiği zaman fotosentez de hızlı oluyor doğal olarak. En fazla neydi arkadaşlar? Mor, mavi, kırmızı yüksekti bakın. Eğer buraya arkadaşlar kırmızı ışık düşürürseniz veya mavi ışık, e, galvanometre ne yapar? Az bir değer gösterir. Niye? Çünkü mor ışığı mesela ne yapıyor? Klorofil büyük oranda yakalıyor. Arka tarafa fazla bir enerji düşmüyor yani. Tamam mı? Yani fotoelektrik tüpü arkadaşlar fazla bir enerji düşmediği için elektrik üretimi de az olmuş oluyor. Demek ki mor, mavi bakın bunlar da arkadaşlar yüksek. E, yeşil de en az, kırmızı da arkadaşlar fazla değil mi? En az hangisinde oluyor fotosentez? Yeşilde oluyor. Demek ki arkadaşlar buraya yeşil ışık gönderirsen ne olur? E bunun arkadaşlar büyük bölümünü e, soğurmayacağı için geçirecek. E, geçirince de arkadaşlar fotoelektrik tüpte e, fazla enerji düştüğü için buradaki elektrik üretimi de fazla olacağı için galvanometre daha yüksek bir değer gösterecek. Ondan sonra kim geliyor? Yeşil, ondan sonra sarı mı geliyor? Bak sarı, sonra turuncu geliyor. Bak dikkat edin. Yani sarının fotosentez hızı daha düşük. Dolayısıyla en düşük olan bu ikisini soruyor bize. E, yeşille e, sarı olması gerek. Cevabımız Ceyhan olacak.
Aşağıdaki şekilde diyor çeşitli proteinlerin oluşan bir sarkomerin yapısı verilmiş. Buna göre gevşemekte olan bir kasla ilgili diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın bunlarla ilgili çok soru çözdük. Sınavda bunlar yanlış yaparsanız var ya işim var sizinle, haberiniz olsun. Bakın miyozin iplikler kalın olanlar şunlar, miyozin iplikler aktinler arkadaşlar biraz daha ince, biraz kalın gösterilmiş gerçi. Bakın şurası neydi? Şu aralık I bandı. Miyozinin boyu neydi arkadaşlar? A bandı. Aktin arasındaki şu açık renkli band H bandıydı. Bunlar ikisi Z idi. İki Z arası sarkomerdi. Kasılmada ne oluyor arkadaşlar? Z'ler yaklaşıyordu. Sarkomerin boyu kısalıyordu. H kayboluyordu, değil mi? I bandı filan daralıyordu. A bandı boyu değişmiyordu. Miyozin ve aktin de boyu değişmiyordu. Şimdi gevşemekte olan bir kas diyor. E ne olacak şimdi? I genişleyecek, değil mi? E, sarkomerin boyu uzayacak. Tam tersi yani. H bandı aynı şekilde uzayacak. A bandı gene değişmeyecek. Aktin miyozin gene değişmeyecek yani. I bandı uzar, A bandı değişmeyecek dedik. Sarkomerin boyu uzar dedik gevşemede. H bandı da arkadaşlar uzayacak. Cevabımız Bursa olacak. Göz kusurlarıyla ilgili diyor hangisi yanlıştır? Astigmat diyor kornea ve göz merceğindeki kavislenmeden kaynaklanıyor bulanık görme. Bakalım arkadaşlar şöyle bir şey çizebiliriz aslında. Şöyle diyelim ki kornea burası. Şurası da mercek olsun. Arkadaşlar kornea ya da göz merceği. Mesela diyelim ki merceğin şu kısmı fazla kırıyor ışığı. Diyelim ki sarı benek burada. Bakın diyelim ki merceğin alt kısmına gelen ışınlar normalde düşüyor sarı beneğe. Ama şu üst kısmına gelen ışınlar fazla kırılıyor. Yani merceğin önüne, sarı beneğin önüne düşüyor. Yani odaklanamama sorunu var ve cisim ne yapamıyor? Netleşemiyor. Bulanık görülüyor. Evet, bu korneadan da kaynaklanabilir. Korneada ışık kırılıyor ya, burada da fazla kırılıyor olabilir. Bunu söyleyebiliriz. Miyop diyor yakın net görünme kusur olup kalın kenar mercekle düzeltilir. Ne dedik buna arkadaşlar? Bu astigmat dedik. Miyopa bakalım. Miyop. Miyoptaki durum ne? Şöyle göz çizmeye çalışalım. Arkadaşlar burada ne olmuş? Ya merceğin kırma indisi fazladır miyopta ya da e, optik eksen ne yapmıştır arkadaşlar? Normalden daha uzundur. Yani mercek normalse sarı benek geriye doğru kaymış diyoruz yani. Optik eksen uzamış diyoruz. Peki sonuçta ne oluyor? Gelen ışınla bakın fazla kırılıyorsa, e, sarı benek geriye doğru kaymışsa sarı beneğin önünde oluşuyor. E şimdi ne yapmamız lazım? E, bu e, odaklanmayı buraya taşımamız lazım. Nasıl yapacağız bunu? Gelen ışığı arkadaşlar biraz daha açmamız lazım. Bunun için ne kullanacağız arkadaşlar? Kalın kenar mercek kullanmamız lazım. Bakın gelen ışığı biraz açarsanız ne olabilir? Buraya düşebilir. Yani e, kalın kenar mercek kullanıldı doğru ama miyop arkadaşlar nedir? E, yakın değil uzağı net görememedir. Bakın burası yanlış yazılmış. Buna uzağı net göremezler. Bu yanlış oldu. Görüntünün diyor sarı beneğin arkasına düşmesi. Bakın hipermetroptaki duruma bakalım.
Şöyle. Şurası mercek. Merceğin kırma indisi arkadaşlar azalmış olabilir. Ya da optik eksen arkadaşlar ne olmuştur? Kısalmıştır. Ne oluyor görüntü arkadaşlar? Sarı beneğin arkasına düşüyor. Hipermetroptur bu, doğru arkadaşlar. Miyop göz kusurunda görüntü retinanın önüne düşer. Evet, burada gösterdik. Katarak diyor göz merceğinin saydamlığını kaybetmesi. Evet, göz merceği arkadaşlar saydamlığını kaybederse göze zaten ışık giremez. Perde iner gözümüze. Bu da arkadaşlar doğru. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki şemada bir nefronun yapısı gösterilmiş diyor. Nefronun yapısı ile ilgili diyor. E hangileri doğrudur? Bakın ne oldu? Böbrek atar damarı geldi. Bakın şu kırmızı olan getirici atar damar. Getirici atar damar. Glomerulus kılcalından ayrılmış burada bakın gördüğünüz gibi. Sonra çıktı bu. Bu götürücü atar damar. Götürücü atar damar. Daha sonra bunlar kılcalara ayrılmış. Bakın nefron kılcaları bunlar. Nefron kılcaları sonra bunlar birleşmiş. Neyi oluşmuş? Böbrek toplar damar oluşturmuş. E sarı olan ne? O da arkadaşlar boşaltım kanalı. Bakın şurası Bowman kapsülü. Glomerulus kılcalarını saran şurası. Devamında bakın kıvrımı dikkat edin. Önce şuraya doğru gidiyor. Ha, karışmasın kafanız. Bakın proksimal tüp şuradan aşağıya doğru inmiş. Henle'nin inen kolu. Sonra burası Henle'nin çıkan kolu. Değil mi? Şöyle bakın kıvrılmış şurada. Bu ikinci kıvrılma bölge. Burası da distal tüp. Burası da idrar toplama kanalı zaten. Diyor ki suyun en fazla emildiği yer Henle kulpunun diyor çıkan koludur. Arkadaşlar su nerelerde emiliyor? Bakın proksimal tüpte suyun geri emilimi var. Henle kanalının arkadaşlar bakın e, inen kolunda suyun geri emilimi var şurada. Ama çıkan kolda su geri emilmez. Dolayısıyla çıkan kol dediği için yanlış oldu. Aynı zamanda arkadaşlar idrar toplama kanalında da suyun geri emilimi var. Aynı şekilde distal tüpte de arkadaşlar suyun geri emilimi oluyor. Glomerulus kılcal damarından Bowman kapsülüne süzülen sıvıda kan hücreleri bulunmaz. Evet arkadaşlar buradaki süzüntü de Bowman kapsülüne geçen sıvıya bir süzüntü diyoruz. Ne bulunabilir? Bakın su bulunur, hidrojen iyonları bulunur, bikarbonat iyonları bulunur, mineraller bulunabilir, işte tuzlar bulunabilir, üre bulunur, bilirubin arkadaşlar bulunabilir, hormon bulunabilir, kreatinin bulunabilir, glikoz bulunur, amino asit bulunur, vitamin bulunabilir değil mi? Yani organik monomerler falan bulunabilir. Arkadaşlar ne bulunmaz burada? Kan hücresi bulunmaz. Kan hücresi, ondan sonra yağ bulunmaz. Plazma proteinleri arkadaşlar bulunmaz. Plazma proteinleri bulunmaz. Ama bir miktar albümin bulunabilir. Buna dikkat edin. Albümin bulunabiliyor bir miktar. Kan hücresi bulunmaz diyor. Doğru arkadaşlar. Kan hücresi bulunmaz dedik. Böbrek atardamarındaki su, tuz ve üre miktarı diyor, böbrek toplardamarındakinden fazladır diyor. Arkadaşlar idrarda ne var bakın? E, su var, e, tuz var, e, mineraller var değil mi? E, demek ki bir miktarını ne yaptık biz? Böbrek atardamarı getirdi, aldık, idrara verdik. E, böbrek toplardamarında bu miktarın ne yapması lazım? Azalmış olması lazım. E, bunu da söyleriz.
Sağlıklı ve dengeli beslenen bir insanın diyor idrar toplama kanalındaki sıvıda glikoz bulunmaz. Evet, glikozun tamamı arkadaşlar proksimal tüpte geri emiliyor. Glikoz, amino asit gibi organik monomerlerin tamamı e, proksimal tüpte emildiği için devamı da zaten bakın Henle kanalında da bulunmaz. Distal tüpte de bulunmaz. İdrar toplama kanalında da arkadaşlar glikoz olmaz. Devamı da zaten burası havuzcuğa gidiyor. İdrarda da zaten olmaz sağlıklı insanlarda. Ama şeker hastalarında bulunabilir. Şeker hastalarında bulunabilir. Cevabımız Edirne oldu. Ökaryot bir hücrede diyor protein sentezi sırasında gerçekleşen olayların meydana gelme sırası. Arkadaşlar önce ne oluyor bakalım. Burası D N A. D N A'nın arkadaşlar ilgili gen bölgesindeki zayıf hidrojen bağları kırılıyor. Bunu kim koparıyor arkadaşlar? Bakın helikaz değil, dikkat edin. R N A polimeraz. R N A polimeraz arkadaşlar hem buradaki e, zayıf hidrojen bağlarını kırıyor. Bakın D N A'nın tamamı değil ha. Sonra dikkat edin, D N A'nın tamamı e, birbirine ayrılıyorsa, zayıf hidrojen bağları kırılıyorsa o zaman D N A kendini eşliyor diyoruz. Ama sadece belli bir bölgesi, ilgili gen bölgesi yapıyorsa bunu, o zaman ne oluyor? Protein sentezleniyor. Burada ne sentezleniyor? m R N A sentezleniyor. Messenger R N A. Bu olayı biz zaten ne diyoruz? Transkripsiyon diyoruz, değil mi? Kim yapıyor bunu? R N A polimeraz yapıyor. m R N A'nın sentezlenmesi, işte buradaki bağların kırılması hepsini bu yapıyor diyoruz. Daha sonra m R N A ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor ribozoma. Ribozomun arkadaşlar küçük alt birimine bağlanıyor. Küçük alt birim. m R N A arkadaşlar buraya bağlandıktan sonra bakın m R N A bağlandı buraya. Sonra arkadaşlar T R N A. Önce kim geliyor tabii? Hani birinci şifremiz burada A U G kodonudur ya. Buna karşılık gelen T R N A'nın antikodonu nedir? U A S'dir değil mi? Sırtında hangi amino asit var? Metiyonin var. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Büyük alt birim bu yapıya bağlanıyor. Büyük alt birim. Daha sonra arkadaşlar ne oluyor? İkinci T R N A'mız geliyor, değil mi? Sırtında amino asitle beraber. E devamında ne oluyor? Amino asit arasında peptit bağı kurularak e, protein sentezi bu şekilde devam ediyor. Bu gidiyor bu T R N A. Ne yaptı? Metiyoni bıraktı, gitti. Tekrar metiyoni lazımsa getirecek yani. Devamında diğer T R N A'lar geliyor. Protein sentezi bu şekilde devam ediyor ve protein sentezi bittikten sonra büyük ve küçük alt birimler birbirinden ayrılıyor falan filan. D N A'dan m R N A sentezlenmesi, evet şuradaki olaydan bahsediyor. Bir, m R N A ribozom küçük alt birimine bağlanması, evet ikinci olay da bu. İki, start kodonuna karşılık gelen T R N A'nın şu U A S antikodonu T R N A'dan bahsediyor. Evet o bağlanıyor arkadaşlar. m R N A'ya sonra büyük alt birim bağlanıyor. Amino asit arasında peptit bağları oluşuyor. Ribozomun büyük küçük alt birim birbirine ayrılması bu en sonda oluyor zaten değil mi? En sonda gerçekleşiyor.
Evet, sıramız da bu şekilde verilmiş zaten. Cevabımız ne olduğu zaman Adana mı oldu? Evet. İnsan embriyonik gelişim sürecinin altıncı haftasından itibaren renkli Doppler ultrasonografi ile diyor embriyonun kalp atışları tespit edilebilir. İlerleyen süreçte damarların oluşmasıyla birlikte kalp damarlar ve kan fetüsün diyor, dolaşım sistemini oluşturur diyor bize. Fetal evrede dolaşım sistemiyle bağlantılı olan diyor hangileri aktif olarak görev alır? Arkadaşlar anne karnında fetüsün üç tane sistemi çalışmaz. Bakın sindirim çalışmaz. Sindirim. E, solunum çalışmaz. Solunum sistemi bir de boşaltım sistemi arkadaşlar. Bizim bildiğimiz anlamda çalışmaz yani. Bu sistemlerin e, yaptığı işi e, kim yapıyor? Plasenta yapıyor değil mi arkadaşlar? Plasenta ile beraber bunları anne kanından karşılıyor çocuk. Sindirimde biz ne yapıyoruz? Besin falan filan kana karışıyor. İşte plasentadan çocuğa gidiyor besinler. E sonunda ne yapıyoruz? Oksijen karbondioksit veriyoruz. İşte plasentadan arkadaşlar gaz değişimi oluyor. E boşaltımda üreyi müreyi ne yapıyoruz? Atıyoruz. İşte bunlar arkadaşlar annenin kanına plasentayla geçiyor ve annenin idrarıyla beraber atılıyor üre filan. Akciğer ne? Solunum sisteminin elemanı. Bu çalışmıyor. E, karaciğer çalışıyor. Anne karnında hani hatırlayın embriyo döneminde kan hücresi falan üretiyor demiştik değil mi? Anne karnındayken. Bu çalışıyor. E, mide çalışmıyor. Sindirim sisteminin elemanı. İnce bağırsak da aynı şekilde. Bakın bunlar çalışmıyor. Karaciğer ne yapıyor? Çalışıyor diyebiliriz. Kalp filan çalışıyor. Çocuğun kalbi atıyor. E, çocuğun zaten arkadaşlar kendi kanı var bakın değil mi? E, kemikler oluştuktan sonra kan hücrelerini falan kendi üretiyor. Embriyo döneminde bunlar karaciğer üretiyor. Devamında e, kemik iliğinde üretiliyor diyebiliriz. Deney ve araştırmada kullanılmaya uygun özellikleri taşıyan canlılara model organizma diyoruz. Model organizmanın taşıması gereken özellikler diyor hangisi gösterilemez? Arkadaşlar biraz somutlaştıralım bu soruyu. Ne diyor size? Siz laboratuvarda diyor e, çalışacağınız işte deney hayvanı falan var ya, işte orada diyor hangi özelliklere sahip olması gerekmez diyor. Genomunda kolay değişiklik yapılabilir tipten olma. Eğer arkadaşlar genetik bir çalışma yapacaksanız bir canlıya D N A aktarıyorsanız, yani gen aktarıyorsanız o canlıda o gen var mı yok mu bunu bilmeniz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar gen haritasının çıkarılmış olması lazım. Gen haritasının çıkarılmış olması lazım eğer genetik çalışma yapacaksanız. Bakteriler mesela niye çok fazla kullanılıyor? Çünkü D N A'lar arkadaşlar daha basit yapılı. Basit yapılı derken daha az gen taşıyor. Yani aydınlatılmış değil mi? Dolayısıyla onda değişiklik yapmak daha kolay. Prokaryot olması da bir avantaj. Yani mesela çekirdeğin içerisine girip D N A değiştirmeye çalışmak filan değil mi? Bir de sitoplazmada bulunan bir D N A değiştirmeye çalışıyorsun. Bu olur. Kısa yaşam döngüsüne sahip olma. Düşünsenize yani diyelim ki kellikle ilgili bir geni diyelim insana aktarıyorsun. E ne zaman kel kalacak bu? İşte yirmi otuzlardan sonra. E o zamana kadar beklemen lazım. Gen ne yaptı? Etkisini gösterdi mi? Ama kısa yaşam döngüsü olursa ne olur? Kısa zamanda sen de o işte D N A falan aktarmışsan o genin arkadaşlar sonucunu görebilirsin.
E, laboratuvar ortamında bakılabilecek tipten olma. E yani diyelim ki yani timsahla laboratuvarda çalışmak var, bir de fareyle çalışmak var. İhtiyaç duyduğu amino asitleri kendisi üretebilme. Arkadaşlar birçok hayvan ne yapamıyor? Amino asitleri kendisi üretemiyor. Vitaminleri üretemiyor değil mi? Ama biz işte fareyi mareyi ne yapıyoruz? E, laboratuvarda kullanıyoruz değil mi? Dolayısıyla böyle bir şartımız yok. Ucuz, kolay bulunabilir. Yetiştirilmesi kolay değil mi? Bakımı falan kolay olacak. Sonuçta bunu laboratuvarda yetiştiriyorsun falan. Timsahla çalışıp arkadaşlar ne olabilir? Ondan sonra ana habere konu olabilirsin yani. Cevabımız Denizli olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.